Selamlar sevgili dostlar, yeni bir Valorant videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir güncellemeden bahsedeceğim. Bildiğim kadarıyla, hani okuduğum kadarıyla sizlere bahsetmek istiyorum. Yani çok profesyonel olarak hani bilmesem de sizlere sadece gördüğüm, okuduğum kadarıyla sizlere bunlardan bahsedeceğim. 2.06 yani yeni gelecek olan güncellemeden sizlere bahsedeceğim. Hadi bakalım hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce güzel bir like atabilirsiniz. Çok çok mutlu edersiniz beni ve kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız da yeni videolardan daha kısa sürede haberdar olabilirsiniz dostlar. Hadi geçelim artık.
Kaç saniyeydi bu önceden?
Önceden 1.1 saniyeydi. Şimdi 1.5 saniyeye çıkartmışlar.
Şimdi. Ha, şimdi oldu.
Görebiliyor musun şu an?
Evet, burada.
Uzaklaş. Nerede göremiyorsun? Oraya kadar bir uzaklaşsana. Göremediğin yere kadar bir uzaklaş.
Burada göremiyorum. Burada göremiyorum. Burada da göremiyorum.
Geçit kapandı.
Burada da.
Bekle.
Ha, kapandı kapandı.
Bekle. Tekrar açacağım. Bekle.
Zıplayalım.
Tamam, bak ben şu an tepenin üstündeyim. Gel.
Göremiyorum hala. Yine göremiyorum. Göremiyorum. Bak. Burada görüyorum.
Yani oradan buraya.
Evet.
Yani tam hemen hemen zaten.
Burada göremiyorum.
Yani
Burada göremiyorum.
çünkü önceden 7 metreden görebiliyordun.
Geçit kapandı.
Mesela buradan değil de buradan görüyordun. Şimdi daha yakına gelmiş. Mesela daha yakından görebiliyorsun. 7 kilde oluyordu. 6 kile düşürmüşler. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun çocuk adam? Zehir mi attın oraya? Yaktın orayı mi? Videoda en büyük dert yandığın şey sarmaldı değil mi? Attığın sarmalı geri alamıyordun.
Biliyoruz mu?
Sarmal bomba yolda.
Şu an alamıyorsun. <laughs> Çünkü güncelleme daha gelmedi.
Hazır.
Sana kim kır dedi onu? Niye Odin?
İyi görünsün.
<laughs>
Tamam, bir kenara atalım.
Mesela tarete eylem koyuyorsun ya, büyük ihtimalle hani tareti tekrar E'yi uzun basınca geri alıyorsun ya. Büyük ihtimalle C'de öyledir diye tahmin ediyorum. Bak şimdi Fatih, bir zehir bombası atsana bir yere. Yaklaş, ne kadar mesafeden geri alabiliyorsun?
2 metre.
Tam 2 metreye kadar yaklaş.
Şu an 2 metre.
Şu an alabiliyorsun bunu, doğru mu?
Evet.
Şimdi bir de 4 metreye git. Tekrar at onu, 4 metre olsun mesafe arandaki.
Tamam, gelsin saniyesi.
Şimdi böyle de bir şey var değil mi? Saniyesi olacak.
Şimdi. Şu an tam 4 metre. Ama alamıyorum.
4 metre. Tamam işte yani çok da büyük bir güncelleme değil. Hani çok uzun mesafe değil ama dibine gelmektense buradan almak biraz daha mantıklı. Değil mi? Mesela atıyorum şuradan almak istesen onu alabilirsin.
Evet.
Ama yani eski güncellemede mecbur gidip alman lazım. Buradaki adam da seni görecek, doğru mu? Ama artık buradan alabileceksin, adam da seni görmeyecek.
Ne diyorsun? Güzel mi?
Abi vallahi elimdeydi. Allah'ım abi. Aa.
Sen şimdi zehir perdesi atıyorsun ya.
Evet.
Sumak atıyorsun. At bir tane sumanı. Aç onu. Ben içine girince canım gidiyor ya.
Evet.
Yavaş yavaş gidiyor. Yani hızlı hızlı gidiyor değil mi?
Evet, çıkınca da geri şey oluyor.
Tamam. Bundan sonra ne olacak? Mesela kalkanım 150 canım var ya şu an benim.
Evet.
Direkt 50 canım gidecek. Mesela içine girer girmez. Nasıl güncelleme?
Ve geri dolmayacak.
Dolacak.
Aa,
Ama sadece şu var. Hani girer girmez direkt 50 canın gidecek ve yine hızlı bir şekilde düşmeye başlayacak.
mantıklı.
Güzel değil mi? Icebox'ta Viper oynanır artık.
İzin verirsen oynanır abi.
<laughs>
Ultisinde de mi aynı şey olacak?
Ultisinde de bütün hepsinde aynı. Mesela perde atıyorsun ya, at perdeni. Aç perdeyi. Mesela ben perdeye girince direkt canım gidiyor. Yine direkt 50 canım gidecek. Mesela perde atıyorsun, insanlar böyle geçiyor ya hemen karşısından. Çok az bir cana gidiyor, tekrar doluyor.
Evet.
Direkt 50 cana gidecek. Yani perdeden geçse dair 50 cana gidecek.
Yani Viper'a büyük bir avantaj.
Tabii ki de. Şey diyeyim mi? Viper'a da operatör hiç yakışmıyor be. <laughs> Yok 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 yok. Bak mesela bu adam dolanıyor. Bu adam da ses kasıyor. Bizim dediğimiz teknoloji muhabbeti bu. Mesela şimdi soldan alıyor sesi.
Hı hı.
Şimdi sadece sağ kulaklıktan alıyor sesi.
Soldan alıyor herhalde.
Soldan alıyor ve sesin yakınlığı uzaklığını da alıyor. Mesela bak şimdi burada daha iyi anlarsın. Bak mesela Sage aşağı insin. Bak buradaki sesten tam dibindeki ses çok farklı.
Evet.
Daha şiddetli geliyor yani sesi. Evet dostlar, güncellememiz bu şekildeydi. Yani yeni gelecek olan güncellememiz bu şekildeydi. Umarım sizler de videomuzu beğenirsiniz ve bir like'ı çok görmezsiniz. Bizlere abone olup da bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşçakalın.